Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu videomuzda ons altın ve gram altının teknik analizini yapacağım. Bir haftalık grafikte görmüş olduğunuz gibi ons altın şu yükselen kanal içerisindeki hareketini devam ettiriyor ve son olarak bin yedi yüz yetmiş dokuz dolar seviyesine geldi ve bu kanalımızın sınır çizgisinden döndü. Bir aylık grafik üzerinde ons altın iyi bir şekilde duruyor. Günlük grafik üzerinde baktığımızda şu görmüş olduğunuz yatay süreci yukarı doğru kırdıktan sonra yukarı yönlü hareketin hızlanacağını söylemiştim. Burada bin yedi yüz kırk dört dolar seviyesi aşıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ons altın bin yedi yüz seksen dolarlık seviyelere geldi ve burada bir düzeltme yaşanıyor. Öncelikle bin yedi yüz elli dolar seviyesi ilk desteğimiz. Burayı aşağı doğru kırarsa aşağıda bin yedi yüz kırk dört, onun altında bin yedi yüz otuz dokuz dolar desteği bulunuyor. Onun da altında şu görmüş olduğunuz yükselen trend çizgimiz bulunuyor. Bu seviye çok çok önemli bir destek olacaktır. Buraya baktığımızda bin yedi yüz yirmi iki dolar seviyesi önümüzdeki süreçte yükselen trendin korunması açısından önemli bir seviye olarak görülüyor. Bu yönüyle değerli arkadaşlar bin yedi yüz yirmi iki dolar seviyesi aşağı doğru kırılmadıktan sonra ons altında yukarı yönlü trend sürecektir. Burası da kırılırsa aşağıda bin altı yüz doksan üç dolar desteği bulunuyor ons altında. Bir günlük grafikte indikatörlerimizde baktığımızda Fisher indikatöründe şurada sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz ve yine stokastik R S I'da şu bölgede sat sinyali oluşmuş durumda. Bu sat sinyalinin devamı durumunda bin yedi yüz elli dolar seviyesi eğer aşağı doğru kırılırsa aşağıda bin yedi yüz otuz dokuz dolar seviyesini iyi takip etmemiz gerekiyor. Burası önemli destek olacaktır. Bu seviyeler üzerinde tutunursa ons altında tekrar yön yukarı dönecektir. Bu yönüyle bu seviyelerden geri dönerse alım yapılabilir ons altın tarafında. Eğer bin yedi yüz otuz dokuz dolar seviyesi tutunamazsa bin yedi yüz yirmi iki dolar seviyesi ons altın tarafında beklenir. Gram yatırımcısı da burada bu yönüyle bu seviyeyi takip etmeli ons altın tarafında. Gram altın tarafına geçiyoruz. Şurada görmüş olduğunuz kanal ons altının aylık grafiği. Buradaki de görmüş olduğunuz gibi gram altının aylık grafiği. Gram altında aylık grafiğinde oldukça güçlü görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi bu kanalımızın üst band seviyesinin üzerinde bulunuyor. Bu yönüyle gram altın aylık grafiğinde iyi görünüyor. Son aylarda özellikle dolar T L'nin artışına bağlı olarak gram altında da yukarı yönlü hareket oluştu ve üç yüz doksan altı seviyesine geldik. Bir günlük grafik üzerinde bakıyoruz. üç yüz T L seviyesinden şu kanal içerisinde hızlı bir şekilde yükselmişti ve bu seviyeye geldikten sonra şu görmüş olduğunuz yatay bant oluştu. Yani üç yüz doksan T L ile üç yüz yetmiş beş T L arasında bir yatay bant oluştu. Bu yatay bant aşağı doğru kırıldıktan sonra ortaya korku ve panik havası estirilmeye başlandı. İşte gram altında tekrar üç yüz otuzlu seviyelere inilecek dendi. Ben burada değerli arkadaşlar sizleri uyarmıştım.
Altın tarafında aşağı yönlü hareketin oluşması için hem uluslararası anlamda hem de ülkemizdeki dolar T L kuru anlamında aşağı yönlü hareketlerin oluşmasının çok güç olduğunu söylemiştim. Bu yönüyle bu seviyelerin, özellikle üç yüz altmışlı seviyelerin alım için önemli bir fırsat olduğunu dile getirmiştim. Bundan dolayı da gerçekten bahtiyarım, takipçilerimin üzülmemesi beni mutlu etti. Yine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şurada yükselen kanal içerisindeki hareket devam ediyor gram altın tarafında. Bu yükselen kanalımızın orta band seviyesinde bulunuyoruz. üç yüz seksen sekiz T L önemli bir destek. Eğer burayı aşağı doğru kırarsak kanalımızın alt seviyesi ise üç yüz seksen üç T L. Bu yönüyle üç yüz seksen üç T L yukarı yönlü çıkışta çok önemli bir desteğimiz. Burayı da aşağı doğru kırarsa tekrar altında alım fırsatı oluşabilir. Önümüzdeki dönemde dolar T L'deki yatay hareketin devam edeceği kanısındayım. Özellikle yaz ayları içerisinde. Yine burada ons altın tarafında ise gelen gelişmeler ölçeğinde yukarı yönlü hareketler sert olabilir. Özellikle ons altın tarafında değerli arkadaşlar dikkatli olmamız gerekiyor. Yani altın yatırımcısının burada portföyünü bozması, özellikle alım yapanların çok doğru bulmuyorum. Tabii önümüzdeki dönemde değişiklikler olursa sizlere videolarla geleceğim ve oradaki durumu ifade edeceğim. Ancak şu anki koşullarda altın genel anlamda trend yukarı doğru devam ediyor. Gram altında bir günlük grafik üzerinde şöyle trend çizgilerin dahilinde bakalım. Yine gram altında da tıpkı ons altın gibi şöyle yatay bir süreç vardı ve bu yatay süreç yukarı doğru aşıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareket devam ediyor. Burada hemen direnç seviyelerimize baktığımızda üç yüz doksan iki T L seviyesi önümüzdeki ilk direncimiz. Onun da üstünde zaten daha önceki zirve olan üç yüz doksan altı, daha da yukarıda dört yüz T L seviyesi bulunuyor. Destek olarak özellikle değerli arkadaşlar şu yükselen trend çizgisini çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Bu yükselen trend çizgisinin destek seviyesine baktığımızda üç yüz seksen altı seviyesi önümüzdeki süreçte önemli bir destek olacaktır. Burayı da aşağı doğru kırarsa üç yüz seksen T L desteğimiz bulunuyor. Yani aşağı doğru düşüşlerde şu görmüş olduğunuz yatay bant bozulmadığı sürece, yani üç yüz yetmişli seviyeler aşağı doğru kırılmadığı sürece korku ve paniğe gerek yok. Buralar aşağı doğru kırılsa da ki dolar T L noktasında düşüşler olabilir ya da ons altın tarafında düzeltmeler olabilir. Burada değerli arkadaşlar panik yapmanıza gerek yok. Altın gerçekten uluslararası koşullardan dolayı çok güçlü duruyor. İndikatörlerimiz dahilinde baktığımızda gram altına Fisher indikatöründe burada sat sinyali oluşmuş. Yine stokastik R S I'da da günlük bazda sat sinyali oluşmuş.
Dolar T L tarafında önemli bir değişiklik olmasa da ons altın tarafında bir düzeltme yaşanıyor. Bu düzeltmede dediğim gibi ons altında bin yedi yüz elli dolar ve onun da altında bin yedi yüz otuz dokuz dolar seviyesine dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar. Bu seviyeler aşağı doğru kırılırsa aşağıda çok önemli desteğimiz olan bin yedi yüz yirmi iki dolar seviyesi bulunuyor ons altın tarafında. Toparlayacak olursak altında yukarı yönlü trend korunuyor. Altındaki yukarı yönlü hareketi besleyen faktörlerin hepsi yerli yerinde duruyor. Bu yönüyle özellikle uzun dönem düşünen altın yatırımcısının rahat olmasını tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca yüzde bir vergi olmadan ve banka makası ödemeden A B D dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı alabilirsiniz. Burada komisyon tutarı alımda sadece binde otuz beştir. Ben kendim bitlo nokta com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri ve önemli grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü sizler de sık sık Instagram'a bakıyorsunuz. Sürekli elinizin altında. Bu yönüyle değerli arkadaşlar, Instagram'da da takipte kalmanız faydanıza olacaktır.